Selamun aleyküm arkadaşlar. Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. Mayıs'ın son günlerindeyiz. Saat 6.30. Erkenden geldim. Kuşları uçuracağım. Bugün bir toplu kuş uçurayım dedim. Zaten bunların hepsi teke kalmış kuşlar. Bunların içinde şu anda en küçük yavru Carlos Gök. Sivas Gökü'nün yavrusu. Arap boz dumanlı takkalı dişi ve 2 yaşındaki dumanlı erkeğimiz. Güvercinimizi şimdi uçuracağız. Güvercinleri kaldıracağım şimdi arkadaşlar. Dumanlı kirli erkek zaten yine fırladı kümesten. O da şöyle havada uçuyor. Onu da gösterelim. Neredesin lan deli olan? İşte gidiyor arkadaşlar. Güzel bir video olsun. Sohbeti bol olsun. Bütün kuş camiasına da selam olsun. Hadi bakalım. Kalk. Kalk Arap. La oğlum yere çakılıyorsun la. Carlos. Şu takla muhabbetini bir çözemedin oğlum. Kalk. Kalk. Kalk Arap. Kalk. Kalk bakalım. Kalk kızım kalk. Kalk kızım. Siz de uçacağınız da. Tabii bir haftadır uçmayınca ne yazık ki böyle oluyor. Hadi bakalım. Kalk kızım. Kalk uç. Uç. Yürü. Şuradan Carlos'u da kaldıralım. Ondan sonra sohbetimize başlayalım. Depinin şöyle ha. Hava serin, niye uçmuyorsunuz?
Aferin dumanlı. Aferin oğlum. Arkadaşlar şu anda uçurduğum kuşların hepsi teke düşmüş kuşlar. Sadece dediğim gibi Carlos havada. O tek. Daha teke düşmedi. 1 yaşında. Onun da yavrusu çıktı, büyüyor. Birazdan bütün yavruları gösteririm Allah'ın izniyle. Arap'la dumanlı kirli yüksekte. Şu şekilde sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bu sene 2022 yılında bayağı yavru aldım. İşlerimin yoğunluğundan ofisimizi falan taşıdık. Aşırı işlerin yoğunluğundan yavruları pek kovalayamadık. Bir tane <clears throat> değil de 2-3 tane yavru bir yerlere hediye ettim. Bekliyorum. Onlar arkadaşlar biraz daha fazla kuş uçurma imkanları olduğu için. Bir de Sivas Gökü'nün son yavrusunu gök yavru, tek büyüyen yavruyu Erdoğan abiye hediye edeceğim. Zaten ayağımda markam var. Güvercin ayağında markamız var. <clears throat> Kümesinde dedim bir kuş girsin dedim. O da diyor kral diyor senden kuş gelsin sıkıntı yok diyor. Abi uçur dedim, çok ilgilenemiyorum. Bir bak bakalım dedim, oynayacak mı oynamayacak mı? Hani her kuş oynayacak diye bir kaide yok. Neticede babası sağlam, annesi sağlam. Annesini zaten yaklaşık bir ay kadar oldu, belki geçti. Cahit kardeşimize hediye ettiydim. Boztakkalı dişiyi. O yavruyu da Erdoğan abiye hediye edeceğiz. Erdoğan abi de bu videomuzu izliyorsa ne zaman müsaitse kuşumuzu bırakırız. Savaş abiden getirdiğim gök dişi kehribar. Sivas gökü kızıl dişi. <clears throat> Boğazım gıcıklanıp duruyor ya. Savaş abiden getirdiğimiz kehribar diye adlandırdığı Sivas dişi gökle benim Sivas erkek gökünün yavruları da çıkmış arkadaşlar. 1-2 günlük herhalde sanırım. Birazdan kontrollerini yapacağım. Siz de görürsünüz inşallah. Mayalarını kusmuşlar mı babasıyla annesi. İnşallah Allah nasip ederse bu sene yazın biraz vakit bulabilirsek, ki çok sanmıyorum. Düğünler falan var. İşte iş yoğunluğu, iş telaşı.
Onun için yani güvendiğim kendi yavrularımı eşe dosta arkadaşa hediye ediyorum ki onlar uçursun bakalım ne olacak ne bitecek. Yani sıkıntı değil. İlla bizim kümesimizde çıkacak yani. Sonuçta bizim kümesimizden nasıl söyleyeyim, nasıl bir cümle kurayım. Bizim kümesimizde yetişti, büyüdü ama neticede başka kümeslerde de oynar inşallah, vereceğiz. Hiçbir zaman korkumuz olmadı yani. Hani yok benim kuşumdu, şunun kuşuydu falan diye. Hani paylaşıldıkça güzelleşiyor bu iş. Her sene yeni dostlar, yeni arkadaşlar ediniyoruz. Bakalım. Carlos'un yuva kardeşini de Murat kardeşimize verdik. O da yavru alıyormuş. O da izliyorsa bu videoyu ona da selamlar olsun. Hey yavrum gelişe bak, mermi mermi. Carlos nerede Carlos? Carlos burada arkadaşlar. Nerede? İşte burada Carlos. Uç bakalım. Dumanlının gelişi ya. <laughs> Aslanlarım benim. Dumanlı düştü. Hop. Carlos, Carlos, Carlos. Hop. Lan çakılacak. Şöyle gel gel, oraya değil, oraya değil. Aferin, aferin. Oraya değil. Gel. Carlos bu arkadaşlar. Şöyle görün. Yavruya kustu. Onu her gün kovaladıkça Allah nasip ederse iyice oyuna bindireceğiz. Taklayı vurduğu zaman sersemliyor. Kanadı kırılan Carlos bu arkadaşlar. Instagram hesabımda falan paylaştığım güvercinim bu. Gel. Gel dumanlı. Gel oğlum. Arap. Aslanım benim, aslanım. Kuşları açalım arkadaşlar. Görüyorsunuz çatıya falan konmadı. Dumanlı da oraya kondu arkadaşlar. Yetişkin kuşlar. Bunların hepsinin şu anda yavrusu var. Uçurduğum bütün kuşların yavrusu var. Onları şimdi tek tek size göstereyim. Allah herkesin kümesini hayırlı eylesin. Herkesin emeğini karşılığıyla fazlasına versin Rabbim. Kimsenin kümesinde kuşunda gözümüz yok.
Hop. Kapı dursana yavru la. Dur. Bakın arkadaşlar. Bu Savaş abinin dişi. Et yavrular altında maşallah. Bu ihtiyarın yavrusu beyazın. Evet. Cücük. Ondan sonra geldik. Uçurduğumuz Arap'ın yavrusu burada bakın arkadaşlar. Ondan sonra geliyoruz ihtiyar sahnede. Ne yaptın ihtiyar? Burada takkalı gökümüz var arkadaşlar. Burada yumurta çıkmış. Carlos'un dişisi Arap. Yine kendi Araplarımın yavrusuyla eşleştirdim. Carlos'u zaten biliyorsunuz. Beni takip edenler bilir. Şöyle bu tarafa geçelim bakalım. Kızım bize müsaade edecek mi? Yavruyu bir görelim mi? Kızım hadi gel. Evet arkadaşlar, bu da Carlos'un yavrusu. Bu da Sivas gökümüzün ilk yavrusu dişi. Baba Arap'la eşti. Baba Arap bu dışarıda unutunca bunu şu anda takkalı gökün yavrusu bozdumanlı takka perçemle eşleştirdik. Bunların yumurtaları çıkmış mı bakalım. Yok arkadaşlar. Hadi kızım bir gez de gel. Bir gez de gel. Hadi. Ondan sonra buraya dönüyoruz arkadaşlar. İşte bozdumanlı takkalı perçem burada arkadaşlar. Orada uçurduğum dumanlı kirlinin kupaya hazırladık ama istediğimiz performans olmayınca yazılamadık. Allah nasip ederse seneye yazılırız inşallah. Yazılamadık arkadaşlar. Daha önceki videolarda hazırladık kuşu. Vakit olmayınca, her gün düzenli performansta uçuramayınca hayvanı. Bak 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 bak. Bak deli olana bak. Atla. Evet arkadaşlar. Burada dumanlının yavrusu var. Bu şekilde yavrular. Ben çok vakit kaybetmeden kendim birazdan sağlık kontrollerini yaparım yavruların. Ondan yana sıkıntı yok. Şöyle dışarıya doğru çıkalım. Gel. Gel bakalım. Bakın arkadaşlar. Bak. Sen niye oraya çıktın? Gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar videoyu beğenin. Like atın. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu paylaşın. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Bugün de böyle olsun. Arap'la dumanlı uçuyor. Şöyle görün. Bir sefere gelseydi izleseydik. Yapmıyorlar şovlarını. Takkalı gök için bir kapak resmi alalım.